Yedi Değirmenler Tabiat Parkı. Karadeniz dendiğinde akla ilk gelen şehirlerden biridir Giresun. Adını kirazından, ününü fındığından alır. Ama Karadeniz'in yeşil incisi sadece bunlardan ibaret de değildir. Kültür ve eğlenceyi harmanlayan onlarca yayla şenliği ve festivale katılmaktır Giresun. Ama onu asıl önemli kılan şey büyüleyici güzellikteki doğasıdır. Zaten sahip olduğu birbirinden muhteşem 4 tabiat parkı da bunu ispatlar niteliktedir. Ama onu asıl önemli kılan şey büyüleyici güzellikteki doğasıdır. Zaten sahip olduğu birbirinden muhteşem 4 tabiat parkı da bunu ispatlar niteliktedir. Bunların içerisinden Espiye ilçesindeki Yedi Değirmenler Tabiat Parkı, taşıdığı kültürel ve doğal kaynak değerleri yönünden 2013 yılında Tabiat Parkı olarak ilan edilmiştir. İşte şimdiki yolculuğumuz, gizemli yeraltı sularının şelalelere dönüştüğü ve yıllara meydan okuyan değirmenlere hayat verdiği bu parka doğru olacak. Giresun iline 62 kilometre, Espiye ilçesine 28 kilometre mesafedeki bu tabiat parkı, Yeniköy, Akkaya ve Avluca köylerinin sınırlarının içerisinde bulunur. Tabiat Parkı'nın doğu sınırını oluşturan 1330 metre yüksekliğindeki Topkayabaşı Tepesi, park alanının en yüksek noktasıdır. Türkiye'deki 200'ü aşkın tabiat parkından biri olan 103 hektar büyüklüğündeki bu ormanlık alan, adını aldığı 7 değirmeniyle hem nostaljik hem de masalsı bir gezinti vaat eder ziyaretçilerine.
Altı tanesi civar köyler tarafından hala kullanılmakta olan bu yedi değirmenin Cenevizler zamanında maden öğütmede kullanıldığı düşünülür. Daha önceden bölgeye ismini veren Yedi Değirmenler Mağarası'nın yeraltı suyu olarak çıkan Patlak Su Deresi, değirmenlere doğru akarak 7 adet şelaleye dönüşür. Değirmenlerin ve şelalelerin oluşturduğu bu manzaranın etkileyiciliğini kelimelerle anlatmak neredeyse imkansızdır. Tepeye doğru belirli aralıklarla dizilmiş küçük taş değirmenler, içlerinden akan masmavi bir su ve etraflarını çevreleyen zümrüt yeşili ağaçlar. Hakim renk olan yeşille ona özgür ruhunu katan mavinin muhteşem bir şekilde birleştiği bu manzara eşi benzeri görülmemiş görsel bir şölen sunar. Aynı zamanda da insanın tabiatla etkileşiminin ortaya çıkarabileceği en güzel ve en doğal sonuçlardan biri olarak hafızalara kazınır. Tabiat Parkı, Yedi Değirmenler Mağarası'na sahiptir. Tabiat Parkı'nın en etkileyici doğa harikalarından biri olan bu mağara 207 metre uzunluğundadır. Yüksekliği yarım metre ile 10 metre arasında değişmektedir ve içerisinde Patlak Su Deresi'nin çıktığı büyük bir göl barındırır. Ayrıca mağara, sarkıt, dikit ve benzeri oluşumlarla süslü, sürrealist bir tablo gibidir. Her santiminin 50 ila 80 yıl arasında oluştuğu belirtilen sarkıtların boyları yaklaşık 3 metredir.
Herkesin keşfetmek için can atacağı bu mağara, girişinin dar olması ve su yolu özelliğinden dolayı ancak Ağustos ayından sonra özel ekipmanlarla ve bu konuda bilgi sahibi kişiler tarafından gezilebilmektedir. Ama bölgedeki bir başka mağara yaz kış fark etmeksizin tüm ziyaretçiler tarafından gezilebilmektedir. Bölgenin tabiat parkı ilan edilmesinden sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından keşfedilen ve ziyarete uygun hale getirilen bu mağara Küçük Mağara olarak bilinir. 250 metrekarelik mağara, sarkıt ve dikitleri tahrip edilmiş olsa dahi hala doğal güzelliğini korumaya devam etmektedir. Yedi Değirmenler Tabiat Parkı'nın güzellikleri bununla da bitmez elbette. Karadona Vadisi'nin hakim tepesinde bulunan iç kale ve dış kale olmak üzere iki kısımdan oluşan Avluca Kalesi pek çok tahribat geçirse de özellikle iç kalenin kalıntıları doğayla bütünleşip görülmeye değer bir manzara sunar. Değirmenler gibi kalenin de köylüler tarafından Cenevizlilerden kaldığına inanılır. Henüz kale hakkında tarihi bir araştırma yapılmamış olsa da bu kalenin Hacı Emiroğulları Beyliği sınır kalesi olduğu düşünülmektedir. Ayrıca bu kalenin aşağısında irili ufaklı onlarca mağara bulunmaktadır. Avluca Kalesi'nin ilerisindeki Bayram Bey köyünde bulunan Bayram Bey Kalesi ise vadideki son kale olarak dikkat çeker. Tıpkı Avluca Kalesi gibi bu kalenin de sadece kalıntıları günümüze ulaşmıştır. Bunların dışında bir tanesi ayakları hariç tamamen yıkılmış olan toplamda 3 tane kemer köprüsü de Tabiat Parkı'nın yemyeşil doğasıyla bütünleşmiş tarihi güzellikleri arasında yer alır. Yedi Değirmenler Tabiat Parkı, tarihi ve doğal güzelliklerinin zenginliğiyle dikkat çektiği gibi, zengin canlı çeşitliliğine sahip olan farklı ekosistem tipleriyle de hayranlık uyandırıcıdır. Orman ekosistemi, kaya mağara obruk ekosistemi ve akarsu şelale yeraltı suyu ekosistemi olarak üçe ayırabileceğimiz mevcut ekosistemleri 45 farklı familyaya ait 97 bitki türüne ve toplamda 154 omurgalı hayvan türüne ev sahipliği yapar.
Tabiat Parkı'nın yeraltı suyu tarafından beslenen toprağı, yer üstündeki canlı güzellikleri ortaya çıkararak seyrine doyulamayacak ödüller verir. 700 ila 1400 metre arasında yayılış gösteren orman ekosisteminde en sık rastlanan ağaç türü kızıl ağaçtır. Toprakları azotça zenginleştirilen bu kızıl ağaçlarla birlikte yer yer akça ağaç, gürgen, ladin, mürver, şimşir ağaçları ve bunlara ek olarak fındık ve yaban fındığı da görülür. Ayrıca orman gülü, otsu bitkiler, yabani meyveler ve çeşitli mantarların da içinde bulunduğu zengin bir floraya sahip olan Tabiat Parkı'nda nadir, nesli tehlike altında olan veya endemik bitki türleri bulunmaz. Ama Akkaya köyündeki Armutalan mevkiinde zamana meydan okuyan çok özel ağaçlar karşımıza çıkar. 200 ila 300 yaşındaki ve 10 farklı çeşitteki anıt armut ağaçları yaşayan birer mucize gibidirler. Tabiat Parkı'nın florası huzur dolu bir atmosfer oluştururken faunası bu atmosfere adeta canlılık kazandırır. Tabiat Parkı'nın sakinleri iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, memeliler ve balıklardan oluşur. Ama Tabiat Parkı'nın gökyüzü sakinlerine baktığımızda su kenarları, ağaçlık alanlar, çalılıklar ve orman sınırı dışındaki alanlar gibi her çeşit habitatta rastlanabildiklerini görürüz. Ayrıca Tabiat Parkı, Türkiye kuş göçlerinin yolu üzerinde olduğundan park alanındaki kuşların tür sayısı ilkbahar ve sonbahar aylarında daha da artar. Leylek başta olmak üzere baykuş, doğan, güvercin, ördek dahil 36 familyaya ait 102 kuş türü Yedi Değirmenler Tabiat Parkı'nın semalarında özgürce uçarlar. Kuşlar kadar çeşitlilik göstermese de memeliler Tabiat Parkı'nın diğer dikkat çeken canlıları arasındadır. Aklınıza gelebilecek, belki de hiç gelmeyecek 15 familyaya ait 36 memeli türü bütünüyle korunmakta olan bu Tabiat Parkı'nda yaşamlarını sürdürürler. Yedi Değirmenler Tabiat Parkı ziyaretçilerine hem dinlenip huzur bulabildiği hem de doğayla iç içe kalabildiği bir ortamı asla unutamayacağı enfes manzaralar eşliğinde sunar. Ve doğanın kalbinin attığı bu yer sizi cennetin yeryüzündeki en güzel yansımalarından birine davet eder. Size de bu muhteşem davete icabet etmek kalır.